Bugün tek hesaplaşma Çılgın Köy haritasında kupa kasma taktikleri vereceğim. Öncelikle Söz Leon alacağım. Çünkü bu harita Söz için uygun. Bir de Assassin keskin nişancı, Assassin keskin nişancı ve suikastçı oyuncular karakterleri ili haritada konuşamadım, unuttum. Böyle böyle şeyler yapabiliyorum. Adı neydi? Neyse. Anladınız siz işte. La o Mortis Danimark'ın böyle sükünü aldı. O Mortis beni kızdırdı. Onu loko ettim önce. Ve kaçıyor. Kızdırdın beni hocam. Kızdırdın beni. Kesin onu lok edelim. Ya da o beni lok eder. Neyse bilmiyorum. Şöyle bir ulti. Şöyle bir ulti çaktık. Sonra lok ettim. Güzel. Üçüncülüğe kaldım. Kesin win alacağım. Bunu dedim la kesin kaybedeceğim ama 9 yüküm var, kaybetmem ki. Yok ettim. Sözlü bu haritada. Colt ili bu haritada. Zaten 11 level Colt yaptım videosunda bu haritada kazanmıştım. Zaten illaki görmüşsünüzdür. Bu videoyu izledikten sonra oturup izleyebilirsiniz. Colt zaten keskin nişancılar ile ama yüksek hasar dile getiriyor artık galiba Colt. Çünkü öyle açıklamasında yazıyor. Şuralar kesin sesini koymuşumdur. Kesin. Koymuşsam da ben anladınız siz işte.
Yani kesin koymuşumdur. Neyse, Colt nasıl Lily? Zaten duvarlar Lily, duvarları aksesuarıyla klip adamların içerinden geçebiliyor. Ve ben Frank bu haritada ili değil. Onun için Sel onu koruyor, Nita onu koruyor. Yani ben de Nita olsaydım kol oldum Frank'i. Frank yok oldu. Tamam. Purple da ili. Aslında Purple'ı da gösterebilirim. Bu arada arkadan ses geliyorsa pardon. Köldelim. Ve yok oldum ama 6-4 aldım. Köldelim. Annemin internetiyle oynuyorum. Onun için de videolar ne kadar sıkıka gelebilir bilmiyorum. Öyle kanser olduğundan değil, bir kere metala girmişti ve ikinci aksesuarı ile son gelen aksesuarı ile metala girmişti. Gale ondan beri metada elini koruyor. Ama şu an kal metada onu da göstereceğim bu haritada. Sağlam metada ama. Onun için arkadaşım onu 30 rütbe yani 30 sanki yaptı. Karlı bir anda unuttum karakterlerin ismini lo. Neyse gel kanser olduğundan oynamıyorum. 25.000 kupalı kasıyorum, onun için oynuyorum. Bu arada 25.000'den sonraki hedefim 30K. Yani 30.000. Yani yapabilirim. Zor değil. Yani kendinize inanıyorsanız her şeyi başarabilirsiniz arkadaşlar. Bunu asla ama asla unutmayın. Bu sizin oyundaki oynama sağlığınızı, yani mental sağlık diye bir şey var oyunda. Bu mental sağlık etkiliyor.
Mental sağlığınız elinde olmazsa hiçbir seri başaramazsınız. Ve ben şöyle ve bu Mortis'i beleşçi kesin birinci olacak. Ama emeğiyle değil. Hadi aga be. Ben güvenmiştim Penny'le. Stu da suikastçı. Onun için Stu'lu da ekledim. Videonun başında da söylemiştim. Bu haritada assassinler, keskin nişancılar ve suikastçılar da ililani dedim. Sonra ben de girdim Stu ile. Stu hız aksesuarı ile ölümsüz gibi bir şey olabiliyor. Dönelim bunları. Yani ben takım olmalı çok seviyorum. Yüksek kupada işler değişiyor yani. Yüksek kupada tim olmazsan satıyor. Ve bunlarla tim olmadım. Tala ile tim olmuştum. Ve Tala yok oldu. Onun için bu El Primo ile tim olduk. İnşallah El Primo satmaz beni. Ve onları sattı büyük ihtimalle. Neyse biz de bulalım. Dokunmasam çok tatlı olur. Yani. Dördüncülüğe filan kalsam mükemmel olur. Ama kalamayacağım büyük ihtimalle. La özür dilerim. La valla sinirli olacağım la. Bu son birisi çıkıyor ve beni yok ediyor. Valla sinirli la. Neyse. Stu iliydi. Göstermeli gerek yoktu. Videodan sonra gidip bakabilirsiniz. Haritada Shelly de ili. Çünkü Shelly assassin. Assassin olduğu için de ili karakter. Bu haritada ili oluyor assassin olduğu için. Bu haritada assassinler ya da Shelly'ler tim oluyor. Keskin nişancılar ve yok oldum. Dislike bastı kesin. Bastı.
Neyse bir şey olmaz. Zaten bu aksesuarıyla bir de bu yıldız gücüyle çok güzel alıyor Shelly. Onda suikastçı, Cloud da suikastçı ama Cloud lan hesabımda var. Ana hesabımda yok. Onun lan hesabımda babamın telefonunda olduğu için bu kendi telefonum. Bak mesela Clove oynuyor. Mantıklı bir seçim. Dördüncülüğü falan girer o Clove kesin. Bonnie de ili değil yani. İli diyecektim ama ili değil. Yani ben onu ili olmasından bu haritada lok ettim onu. Loksa lok edemezdim ben Bonnie. Olsa aldım. Carl'ı da göstereceğim. Şuralarda bir adam var mı? Yok. Dördüncülüğe kalsam çok güzel olur. Ve loketim dördüncülük beni bekliyor. Kesin o sende lok olacak. O assassin. Onun için lok olabilir ya da ben lok olabilirim. Ve ben lok oldum. Şansa lok etti beni. Yoksa lok edemezdi. Da gösterdim son karakter olsun. Carl. Carl metala girmişti biliyorsunuz. Herkes değil mi dört Carl kasıyor. Ben de oturup Carl kasmıyorum yani. Video için kasıyorum. Yoksa kasmam yani. Yani ili metala girdiği için değil mi dört herkes Carl kasıyor ve arkadaşım da o çok san kaptı. Ve onların maçını izledim. Herkes satmıyor. Sona kalıyor az sıkı. Ve herkesin fal tapmasını bekliyor. O da sona kalan lükeli topluyor. İkisiyle iki birinci oluyor sonra ve 30 san kaptı böyle. Ve kesin yok olacağım. Ben böyle kaçarım. Ve kesin bu kollete yok olacağım. Kim oldunuz valla? Kim olmamışsa.
Velok oldum. Tamam, 5. oldum. Bu da güzel. Arkadaşlar görüşürüz. Yeni videolar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İçeriğimi beğendiyseniz görüşürüz.